Heyecanla devam eden etkinlikte bu sefer önemli bir konuğum daha var. Hemen sizlerle tanıştırmak istiyorum. Siber Güvenlik ve Büyük Veri Direktörü sevgili Sedat Salman Bey ile beraberiz. İlk sorumuz oldukça merak edilen bir soru. Siber güvenlik ve savunma sanayi nasıl iç içe geçti?
Hakkı Bey, teşekkür ediyorum sorunuz için. Ee, öncelikle aslında şu an kullanmış olduğumuz, savunma sanayinde kullanmış olduğumuz silahlar ve üretmiş olduğumuz teknolojiler eskisinden çok daha farklı teknolojiler. Ee, malumunuz üzere cep telefonlarıyla beraber aslında bilgisayarların cebimize girdiği gibi teknolojinin gelişimiyle beraber bilgisayarlarımız tankların, İHA'ların, SİHA'ların ve uçakların da içine girmiş durumda. Ee, otomatik olarak otonom özellikler kazanmış, bilgisayar özellikleri kazanmış, kompüterize edilmiş ve sisteme bağlı şekilde hareket eden bu silahların e, güvenliği, e, siber güvenlik kavramının e, savunma sanayiine taşınmasına da yol açıyor. E, bu sebeplerle ürettiğimiz teknolojileri, ürettiğimiz silahları, gemilerimizi korumak için e, bunlara özel, bunları koru, korumaya dair özel siber güvenlik teknolojileri geliştirmek zorunda kalıyoruz. E, bu sebeple siber güvenlik aslında savunma sanayinin bir parçası ve olmazsa olmazı konumuna gelmiş durumda.
Peki bu yeni yapıda genç arkadaşlarımız da size hizmet ediyor. Genç arkadaşlarımızın en büyük katkısı nedir?
E, Hakkı Bey, aslında bizim beş yıl önce aldığımız bir karar vardı S T M olarak. E, bu kararın temelinde şuydu. E, biz siber güvenlik özelinde çalışan e, arkadaşlarımıza üniversite mezuniyeti aramamaya başladık. E, çünkü siber güvenlik e, yani beş yıl öncesine e, baktığımızda okullarda öğretilen bir bilim dalı, okullarda öğretilen bir teknoloji ana bilim dalı değildi. İnsanların kendi ilgisiyle, gençlerimizin kendi ilgisiyle, bilgisiyle öğrendiği bir daldı. Biz onlara S T M içinde şans vermeye başladık. Bu şansı arkadaşlarımız çok iyi değerlendirdiler. Bununla beraber hem üniversite öğrencileri için hem lise öğrencileri için hem siber güvenlik yarışmaları düzenliyoruz. Ki şu an bir tanesinde içerisindeyiz aslında baktığımızda.
Tam bununla alakalı bir sorum daha olacaktı. Yani gençlere olan desteğinizi açıklayabilir misiniz? Şu an zaten en büyük desteği verdiğiniz etkinlikteyiz. C T F'te inanılmaz bir ortam var. Bunun dışında neler yapıyorsunuz? Gençleri nasıl destekliyorsunuz?
Ee, Aslında üniversite öğrencileri için düşündüğümüz bu etkinliği biz e, gelecek sene itibaren, itibaren lise öğrencilerine de indirmeyi düşünüyoruz. E, Lise öğrencilerine e, bir devlet kurumumuzla beraber, aslında dijital dönüşüm ofisimizle beraber E, siber güvenlik eğitimleri düzenleyeceğiz. Onları bu alanda geliştireceğiz ve kendilerini e, aslında üniversite ve iş dünyasına hazırlamaya başlayacağız. E, İstanbul'da bir siber güvenlik lisesi kuruldu. S T M olarak oraya elimizden gelen katkıyı bulunmaya çalışıyoruz. E, oradaki gençlerimizi yönlendirmeye ve onlara eğitim de vermeye çalışıyoruz. Elimizden gelen katkıyı orada da yapmaya çalışıyoruz. E, keza hani üniversitelerden bize ulaşan arkadaşlarımız oluyor. E, kafalarında projeler olan arkadaşlarımız oluyor. S T M için de staj e, ya da aday mühendis olarak değerlendirmeye çalışıyoruz kendilerini. Ya da e, nerede katkıda bulunabileceğimizi, nerede onları değerlendirebileceğimizi sürekli olarak izlemeye çalışıyoruz. E, bu sebeple gençlerimiz bir şekilde bizimle iletişim kurabilirlerse kendilerine her zaman yardımcı olmaya hazırız.
Sedat Bey, aslında ben bu soruyu en başta soracaktım. Çünkü sizi takdim ederken ünvanınız Siber Güvenlik ve Büyük Veri Direktörü.
Şimdi büyük veriyle siber güvenlik nasıl iç içe geçmiş durumda? Biraz da bu ilişkiyi anlatabilir misiniz?
E, aslında büyük veri ve yapay zeka, makine öğrenmesi, derin öğrenme dediğimiz kavramları dünya yeni yeni tanımaya başlıyor. E, biz bunları kendi başına bir teknoloji olarak düşünmüyoruz. E, bu kavramlar aslında bizim için var edici, yani olmazsa olmaz teknolojiler. E, şöyle bir bakıyoruz, yani cep telefonunun kamerasında bile yapay zeka özelliği var. Fotoğrafı otomatik düzeltebiliyoruz. E, şu an dünyada her yıl bir önceki yılda üretilen verinin iki katı kadar veri üretiliyor. İnanılmaz bir veri üretme hızımız var. E, bu verileri normal bir insan oturup değerlendirmesi imkansız. Keza siber güvenlikte de böyle. E, siber güvenlik tarafında eskiden belki bir tane giriş kapımız vardı. E, o kapıya bir tane firewall koyuyorduk, koruyucu koyuyorduk. E, insanların girmesini engellemeye çalışıyorduk. Şu an onlarca giriş kapısı, onlarca uygulama, e, onlarca banka entegrasyonumuz var aslında. Her bir kapıya bir güvenlik görevlisi koyma durumumuz yok. E, bir şekilde yapay zekanın, büyük verinin oradaki verileri toplayıp, anomalileri tespit edip e, oralarda insan gibi davranıp e, aslında bir gardiyan olması, koruma olması gerekiyor. E, bu yüzden aslında hem ürettiğimiz teknolojiler, siber güvenlik teknolojilerinde e, hem yaptığımız projelerde e, büyük veri ve yapay zekayı sürekli olarak siber güvenliğin içinde tutmaya çalışıyoruz.
Siber güvenlikten bahsettik, büyük veriden bahsettik. Dünyada birçok ülke daha bu kavramları yeni yeni tanırken S T M'de bu birim güçlü bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Siber Güvenlik ve Büyük Veri Direktörü Sedat Bey'i konuk ettik. Ben verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Ve bir an önce genç arkadaşlarımıza dönmek istiyoruz. Çünkü onların yarışması devam ediyor. Yeniden arkadaşlarımızla beraberiz.